Üs bölgesinin girişine doğru intikal ediyoruz. Üs bölgemizin girişini tamamladıktan sonra kahraman Mehmetçiğimizin emniyetini sağlamak maksadıyla herhangi bir harç malzemesi kullanılmadan birbirine geçmeli beton bloklardan oluşan iki katlı Lego Kule adı verilen nöbet kulübesini görmekteyiz.
Bu bölümde Görüntü İzleme Merkezi, manga yaşam alanı olmak üzere üç adet yaşam alanı, banyo, çamaşır, tuvalet ve revir konteynerları.
Üs bölgemiz kademeli emniyet sistemiyle oluşturulmuştur. Üs bölgemizin emniyeti düşman tehdidine yönelik olarak yerli ve milli, Milli Savunma Bakanlığı'nca üretilmiş engel, tahkimat ve gözetleme sistemleriyle yirmi dört saat esasına göre izlenmektedir. Hemen önümüzde akordeon engel sistemlerini görmekteyiz. Akordeon engel sistemleri kolay taşınır ve kolay kurulabilir yapıdadır. İçerisine kum, moloz, çakıl ve toprak doldurulan bariyerlerdir. İstenildiği takdirde üstten ve alttan mazgal ilave edilebilmektedir.
Kalkacak. Bu size örnek olsun diye. İzleme Merkezi'nde mini insansız hava aracı vasıtasıyla havadan elde edilen görüntüler, üs bölgesinin yakın emniyetinin sağlanması maksadıyla kesintisiz olarak izlenmektedir. Böylece üs bölgesine yapılabilecek muhtemel saldırılara karşı gerekli tedbirler önceden alınmaktadır. Aynı anda sekiz personelin barınmasına imkan sağlayan yaşam konteynerları çalışma alanı olarak da kullanılabilmektedir. Yaşam konteynerlerinin içerisinde yer alan ranzalar katlanıldığında birer adet masa, ikişer adet sandalyesi mevcuttur. Modüler revir konteyneri ve doktorumuz, iki adet hasta yatağı, iki adet muayene masası, bir adet seyyar cerrahi aspiratörü mevcuttur. Modüler olarak tasarlanmıştır. İstenildiğinde sökülerek başka bir üs bölgesinde kullanılabilir. Helikopter ile taşınabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir.
Üst bölgemiz kademeli emniyet sistemiyle oluşturulmuştur. Üst bölgemiz saldırılara karşı yerli ve milli, Milli Savunma Bakanlığı birimlerince üretilmiş engel, tahkimat ve gözetleme sistemleriyle donatılmıştır. Üst bölgemiz gündüz ve gece gözetleme cihazları ile ayrıca insansız hava araçları ile yirmi dört saat emniyete alınmaktadır.